Şu anda simültanede bir sıkıntı var mı? Yok değil mi? Kendilerine bir kez daha Türkiye'ye hoş geldiniz diyorum. Bu tarihi ziyaretin Türkiye-İsrail ilişkilerinde yeni bir dönüm noktası olacağına inanıyorum. Müşterek hedefimiz ülkelerimiz arasında ortak çıkarlara dayalı ve karşılıklı hassasiyetlere saygı temelinde siyasi diyaloğun yeniden canlandırılmasıdır. Türkiye-İsrail ilişkilerinin gelişmesi ve güçlenmesi ülkelerimiz açısından olduğu kadar bölgesel istikrar ve barış için de büyük bir öneme sahiptir. Bölgemizde barış, huzur ve birlikte yaşama kültürünün yeniden hakim kılınmasına katkı sağlamak bizim elimizdedir. Pozitif bir gündem üzerinden ikili işbirliği ve bölgesel diyalogumuzu ilerletebildiğimiz ölçüde fikir ayrılığı yaşadığımız konuları ele almamız da kolaylaşacaktır. Başta ekonomik ve ticari ilişkiler olmak üzere muhtelif alanlarda işbirliği potansiyelimizi hayata geçirmemiz özellikle önem taşıyor. Ticaret hacmimiz salgına rağmen yüzde otuz altıya yakın bir artış göstererek geçtiğimiz sene sekiz buçuk milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Ortak çabalarımızla bu rakamı iki bin yirmi iki senesinde on milyar dolara taşıyacağımıza inanıyorum. Enerji ve enerji güvenliği alanlarında yürütülecek projelerde işbirliğine hazır olduğumuzu Sayın Devlet Başkanı'na ifade ettim. Türkiye böylesi projeleri hayata geçirebilecek tecrübe ve kapasiteye sahiptir. Son günlerde bölgemizde yaşanan gelişmeler enerji güvenliğinin önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Turizm, bilim, ileri teknoloji, tarım, sağlık ve savunma sanayi gibi alanlarda ciddi işbirliği imkanlarına sahibiz. Türkiye İhracatçılar Meclisimizin organizasyonuyla doksan kişilik bir heyetimiz beş sekiz Mart'ta İsrail'de verimli temaslarda bulundu.
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, bu faaliyetleri karşılıklı olarak teşvik ederek işbirliğimizi daha da ilerleteceğiz. Görüşmemizin temel unsurlarından birisi tabiatıyla Filistin meselesiydi. Sayın Herzog'la konuya dair yaklaşımımızı ve hassasiyetlerimizi açıkça paylaştım. Bölgede gerginliğin azaltılmasına ve iki devletli çözüm vizyonunun muhafazasına verdiğimiz önemi ifade ettim. Kudüs'ün tarihi statüsüyle Mescid-i Aksa'nın dini kimliği ve kutsiyetinin korunmasına atfettiğimiz önemin altını çizdim. Filistinlerin sosyal ve ekonomik şartlarının iyileştirilmesinin ehemmiyetine dikkat çektim. Filistin halkına yönelik insani projeler yürüten TİKA ve Türk Kızılay gibi kuruluşlarımızın faaliyetlerinin devam etmesi hususunda İsrail makamlarının desteğini beklediğimizi özellikle vurguladım. Antisemitizmin bir insanlık suçu olduğu yönündeki yaklaşımımızı bir kez daha tekrarladım. Türkler ve Museviler yüzyıllar boyunca barış içinde bir arada yaşamanın en güzel örneklerini vermişlerdir. Bu müstesna tarihimize gölge düşürülmesine müsaade etmeyeceğiz. Koronavirüs salgını ile beraber dünyada nefret suçlarının yeniden arttığını görüyoruz. Antisemitizm, İslam düşmanlığı, yabancı karşıtlığı ve ırkçılıkla mücadele konusunda kararlı ve ilkeli tutumumuzu sürdürmeye devam edeceğiz. Görüşmemizde Ukrayna ve Doğu Akdeniz başta olmak üzere güncel, bölgesel ve uluslararası meseleler hakkında da fikir alışverişinde bulunduk. Önümüzdeki dönemin ikili ilişkilerimizin yanı sıra bölgesel işbirliği açısından da yeni fırsatları beraberinde getireceğine inanıyorum. Özellikle Dışişleri Bakanımızın hemen bu ziyaretin ardından Filistin'e ve İsrail'e yapacağı ziyareti önemsiyorum. Ardından yine Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızın İsrail ziyaretini de önemsiyorum. Ve Türkiye olarak daha önce başlatılmış olan enerji noktasındaki işbirliğini yeniden hayata geçirmek için bu bir fırsattır diye düşünüyorum. Şu anda bizim elimizde Dördüncüsü de yolda geliyor. Dört tane sondaj gemisi var. İki tane de sismik araştırma gemimiz var. Ve Karadeniz'de, Akdeniz'de bu çalışmaları işbirliğimizle planlamak suretiyle hayata geçirebiliriz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken uzun bir aradan sonra gerçekleşen bu önemli ziyaretin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sayın Devlet Başkanı ve heyetine bir kez daha teşekkür ediyorum. Thank you. Please.
תודה רבה לך, <clears throat> מכובדי הנשיא רג'פ טאיפ ארדואן.
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan,
Eşim ve ben Türkiye'de misafiriniz olarak bulunmaktan çok mutluyuz. אני מודה לך על ההזמנה לביקור ממלכתי כאן ברפובליקה הטורקית, גם על פגישתנו הפורייה שהסתיימה זה עתה, שעסקה בנושאים רבים.
beni Türkiye Cumhuriyeti'nde resmi bir ziyarete davet ettiğiniz için ve az önce sona eren verimli toplantımız için teşekkür ederim.
ההזמנה שלך וביקורי כאן הם המשך לדיאלוג וקשר מבורך שאותו יזמת עם היבחרי לכהונת נשיא מדינת ישראל.
Davetiniz ve benim buradaki ziyaretim, İsrail Cumhurbaşkanı olarak göreve başladığım andan itibaren başlatmış olduğunuz diyalogun ve takdire şayan bağlantının devamıdır.
זהו רגע חשוב מאוד ביחסים בין מדינותינו, וזכות גדולה בשביל שנינו להניח יסודות לפיתוח יחסי ידידות בין מדינותינו ועמינו ולבנות קשרים שחיוניים לכולנו.
Bu an ülkelerimiz arasındaki ilişkilerde çok önemli bir andır. Her ikimiz için de bu büyük bir ayrıcalıktır. Amacımız ülkelerimiz ve halklarımız arasında dostane ilişkilerin gelişmesinin temellerini atmaktır.
היחסים בין עמינו הם עתיקי יומין, עם שורשים היסטוריים, דתיים ותרבותיים חזקים.
Halklarımız arasındaki ilişki çok eskidir ve bu ilişkinin güçlü tarihi, dini ve kültürel kökleri vardır.
שורה ארוכה של מנהיגות ומנהיגים יהודיים נעלים, רבנים, משוררים, חכמים, סוחרים, יזמים, הם רק חלק מההיסטוריה של העם היהודי כאן בארץ הזו.
Çok sayıda Yahudi kadın ve erkek, lider, haham, şair, bilge, tüccar ve girişimcilerden oluşan seçkin bir şahsiyet listesi, bu ülkedeki Yahudi tarihinin geçmişinin sadece bir parçasıdır.
אדוני הנשיא, לצערי היחסים בין מדינותינו עברו תקופת בצורת מסוימת בשנים האחרונות.
Sayın Cumhurbaşkanı, ne yazık ki ülkelerimiz arasındaki ilişkiler son yıllarda bir darlık döneminden geçmiştir.
כעת אני מאמין שהיחסים בין המדינות ייבחנו במעשים שמשקפים רוח של כבוד הדדי ויאפשרו לנו להתמודד טוב יותר עם האתגרים האזוריים והעולמיים המשותפים לכולנו.
İnanıyorum ki ülkeler arasındaki ilişkiler karşılıklı saygı ruhunu yansıtan eylemlerle incelenecek ve hepimizin paylaştığı bölgesel ve küresel zorluklarla daha iyi başa çıkmamızı sağlayacaktır.
ישראל וטורקיה, כמו שאמרת, יכולות וצריכות לשתף פעולה בתחומים רבים שמשפיעים באופן דרמטי על המרחב הזה שכולנו קוראים לו בית.
İsrail ve Türkiye birçok alanda hepimizin ev olarak adlandırdığı bu bölgeyi çarpıcı biçimde etkileyecek bir işbirliği yapabilir ve yapmalıdır.
שר החוץ שלך יבקר בישראל בחודש הבא, ולבטח ישוחח לעומק עם שר החוץ של מדינת ישראל על בניית המנגנונים הללו ועל הנושאים שבסדר היום של הדיאלוג שפירטת בהרחבה בכל התחומים, ואנחנו ננסה לקדם את הדיאלוג ונבחן אותו במעשים ובכבוד הדדי.
Türkiye Dışişleri Bakanı İsrail'i ziyaret edecektir önümüzdeki anda ve İsrail Dışişleri Bakanı ile görüşmelerde bulunacaktır. Ve zikrettiğiniz diyalogun devamını da mümkün kılacaktır. Bu diyaloğu her yönde yaşamalıyız.
מכובדי הנשיא, המשורר הדגול נזים חכמת, מגדולי המשוררים של טורקיה בעת החדשה, שאתה ציטטת בעבר, בשיריו מלאי היופי והאנושיות והכמהים לשלום, כתב כך בשירו על החיים, ואני מצטט: אתה חייב לחיות את חייך ברצינות כל כך גדולה, עד שגם כשתהיה בן שבעים, למשל, אתה תיטע עצי זית.
Sayın Cumhurbaşkanı, modern çağın en büyük Türk şairlerinden biri olan Nazım Hikmet, ki onun insanlık ve barışa özlem dolu eserlerinden sizin de bazen alıntıladığınız oldu, Yaşamaya Dair adlı şiirinde şu satırları yazmıştır. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, yetmişinde bile mesela zeytin dikeceksin.
ולא רק למען ילדיך אחריך, אלא בגלל שעל אף שאתה מפחד מהמוות, אתה לא מאמין בו.
Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil, ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için yaşamak.
בגלל שהחיים משמעותיים יותר.
Yani ağır bastığından.
היום, אדוני הנשיא, אנחנו כדברי המשורר בוחרים בחיים משותפים משמעותיים יותר.
Bugün Sayın Cumhurbaşkanı, şairin dediği gibiyiz, birlikte daha anlamlı bir yaşam seçiyoruz.
משקעי עבר אינם מתבטלים מאליהם, אבל אנחנו, שני העמים, שתי המדינות, בוחרים להתחיל במסע של אמון וכבוד, שיכלול שיח מעמיק בכל התחומים, ואני מודה לך על השיחה המעמיקה שקיימנו.
Geçmişteki anlaşmazlıklar kendi kendine ortadan kalkmaz. Fakat biz iki halk, iki ülke her alanda derinlemesine bir diyalog içerecek güven ve saygı yolculuğuna çıkmayı seçiyoruz.
אנחנו בוחרים להביט במשותף קדימה, ועלינו להסכים מראש שלא על הכל נוכל להסכים, זה טבעם של יחסים עם עבר עשיר כשלנו.
Birlikte ileriye bakmayı seçiyoruz. Her konuda anlaşamayacağımız konusunda peşinen anlaşmak zorundayız.
אבל את המחלוקות נשאף לפתור בכבוד הדדי ובגילוי לב, באמצעות המנגנונים והמערכות הנכונות שנפתח במשותף ונביט ביחד לעתיד המשותף.
Bizimki gibi zengin geçmişi olan bir ilişkide bu durum doğaldır. Ancak anlaşmazlıkları geleceğe yönelerek çözmeye çalışacağız.
גם אתה וגם אני, גם עמך וגם עמי, כולנו בני אברהם, אבי המאמינים באל.
Hem siz hem de ben, hem sizin milletiniz ve hem de benim milletim, Allah'a inananların babası olan Hazreti İbrahim'in çocuklarıyız.
כמו שאתה יודע, לקראת פגישתנו היום, נפגשתי ושוחחתי עם עוד מנהיגים באזור, ואני מאמין שאתה ואני למעשה מוכיחים את מה שכולנו מבינים, שותפות ושכנות טובה בינינו, כאן במזרח הים התיכון, חשובות לכולנו.
Bildiğiniz gibi bugünkü toplantımızdan önce bölgedeki başka liderlerle de buluştum ve konuştum. İnanıyorum ki siz ve ben aslında burada hepimizin anladığı bir şeyi kanıtlıyoruz. Aramızda iyi bir ortaklık ve komşuluk hepimiz için önemlidir.
ואני מאמין שכולנו בני כל הדתות והאמונות, בוודאי מוסלמים, יהודים ונוצרים, יכולים וצריכים לחיות בשלום במרחב היפהפה הזה, זה לצד זה וזה עם זה.
İnanıyorum ki hepimiz tüm dinlerin mensupları, Müslümanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar bu güzel bölgede, bölgede yan yana birbirimize barış içinde yaşayabiliriz ve yaşamalıyız.
אני מצפה שנפעל יחד לביסוס היציבות, השגשוג, השלום והביטחון במרחב, ולמען כל עמי האזור.
Bölgede istikrar, refah, barış ve güvenliği tesis etmek için birlikte çalışmamızı diliyorum.
כך אני חולם בירושלים וכך אני חולם באנקרה.
Sayın Cumhurbaşkanı,
וכך אני פועל וכך פועלת גם ממשלתנו, ובוודאי אנחנו מכבדים תמיד את חופש הדת ואת היכולת לממש את האמונה בכל מקום ומקום.
Hükümetimiz de her zaman inanç hürriyetini koruyan bir hükümettir.
אדוני הנשיא, רק בשבועות האחרונים ראינו שוב ודיברנו על כך כמה רעה היא המלחמה.
Son haftalarda bir kez daha savaşların ne kadar kötü olduğunu, buna karşılık istikrarlı bir dünya düzeninin ve ülkeler ve de halklar arasında köprüler kurmanın önemli olduğunu gördük.
המלחמה באוקראינה היא אסון הומניטרי שמזעזע את העולם כולו. איננו יכולים להישאר אדישים לסבל הזה, ואני מברך על כל מהלך שיוביל לסיומה של השפיכות דמים הזו. ראש הממשלה הישראלי נפתלי בנט וממשלת ישראל פועלים בכל היכולת שלהם בנושא זה, ואני מעריך מאוד ומכבד מאוד את מאמציך, אדוני הנשיא, שהביאו לפסגה חשובה שתתכנס מחר בארצך, ואני מתפלל שתניב תוצאות חיוביות.
Ukrayna'daki savaş bir kan dökülmesine neden olmaktadır. Çok kan dökülmesine neden olan insani bir felakettir. Sayın Cumhurbaşkanı, ayrıca yarın ülkenizde yapılacak olan önemli zirveye vesile olan çabalarınızı da çok takdir ediyorum.
אדוני הנשיא, דווקא בימים אלה אנחנו רוצים לשדר לעולם כולו את המסר שאנחנו פועלים בכיוון אחר ומייצרים תקווה חדשה באזור.
Bugünlerde de biz bütün dünyaya başka bir yön seçtiğimizi belirtmek istiyoruz.
תודה רבה לך, אדוני הנשיא.
Sana çok teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkür ederim. תודה רבה. אני מתפלל כי האל יהיה לצידנו וילווה אותנו בדרכנו החדשה.
Dua ediyorum ki Tanrı yanımızda olsun ve yeni yolumuzda bize rehberlik etsin.
תודה רבה.
Erdoğan, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'la basın toplantısı düzenledi. iki bin sekizden beri Türkiye'ye gelen ilk İsrailli lider İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, birlikte e, ortak işbirliklerine e, vurgu yaptılar. Yeni bir dönüm noktası niteliğinde bu önemli görüşme. E, biz de ayrıntılarını değerlendireceğiz. Evet, tekrar merhaba sevgili seyirciler. Ben Serap Belet. Ana haber bültenine başlayacağız. Birçok sıcak gelişme var. Az önce canlı yayında izledik. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'u Beştepe'de ağırladı. Birlikte bir basın toplantısı yaptılar. Herzog'un Nazım Hikmet'ten alıntıyla birlikte daha anlamlı bir yaşam, halkların ortak yaşamı vurgusu dikkat çekici. Birlikte ileriye bakmayı seçiyoruz dedi bu coğrafyada. Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar huzur içinde birlikte yaşayabilirler dedi. Ee, birazdan konuğumuzla bu değerlendi, bu açıklamaları, bu önemli görüşmeyi konuşacağız. Diplomasinin çok yoğun olduğu bir hafta. Yarın Ukrayna ve Rusya Dışişleri Bakanlığı Antalya'da Türkiye'nin arabuluculuğuyla bir araya geliyorlar. Yine bu hafta Yunanistan Başbakanı Türkiye'de olacak. Tüm, bir, tüm bu gelişmeleri yine aktaracağız. Şimdi Ukrayna'daki son durumla ana habere başlayalım. Rusya'nın işgal girişiminin on dördüncü günü altı kentte insani koridor açılması için geçici ateşkes ilan edildi. Ancak Ukrayna ateşkes anlaşmasına uyulmadığını söyledi. Devlet Başkanı Zelenski de Mariupol'de vurulan bir çocuk hastanesinin görüntülerini paylaştı. Başlayalım. Rusya ile Ukrayna gün boyunca ateşkes ve tahliye koridorları oluşturulması konusunda mutabık kalmıştı. Ancak bazı tahliyeler Mariupol'da yoğun bombardımanın sürdüğü belirtildi. Mariupol Belediyesi Rus hava saldırısında bir çocuk hastanesinin vurulduğunu duyurdu. Bunlar da içeriden paylaşılan görüntüler. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski sosyal medyadan hastanenin görüntüsünü paylaştı. Zelenski, çocuklar enkaz altında kaldı dedi. Ölümlerin durdurulması için uçuşa yasak bölge talebini tekrarladı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba da Rusya'nın Mariupol'de tahliyelere engel olarak kentte dört yüz bin kişiyi rehin tuttuğunu öne sürdü. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise yaklaşık yüz kırk bin Ukraynalı'nın Rusya'ya kaçtığını iddia etti. Rusya Savunma Bakanlığı da Ukrayna'da ilerleyen Rus birliklerinin görüntülerini paylaştı.